Ne Brookhaven oynayacağız. Evet, merhaba Alim.
Merhaba.
Evet.
Arkadaşlar, Arman'la ikimiz aynı videoları çekiyoruz. Aynı kanaldayız. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar sürede niye video atmıyorum diyerseniz, e, çünkü tap e, annem yani bir şeyler olmuştu. Ben e, yani şu yani hiç çekemedim video. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar. Hadi gel. Ay. Of ya, bu sesler ne be? Of ya kardeşim, bu ne biçim oldu ya? Ya oh. Ben bir, ben bir şunun sesini ölçeyim ne kadar. Oha! Binde doksan. La binde doksan ses. Oha! Ne biçim oldu? Of, bu ne biçim oldu? Neyse.
Yam yam yam. Ay, sabah olmuş, sabah olmuş.
Of ya canım su ya.
Su ferdiyle yatsalım bari. Of. Allah bozuk tuttu ya.
Ah ben de açayım falan.
Heh.
Açtım.
Elimi yüzümü yıkayayım.
Oh ne güzel bir gün kardeşim.
Vallahi.
Günaydın kardeşim.
Kardeşim neredesin?
Dişlerimizi fırçalayalım.
Kar- kardeşim tamam.
Gel kardeşim diş fırçalayalım.
Şu anda hiç uyku, hep uykum var ya. Of, yine eve taşınalım ya.
Ben kanka benim de vallahi uykum var. Gel diş fırçala.
Yine eve taşınalım ya birkaç gün sonra, ne dersin?
Olur. Ne kanka?
Yine eve.
Hadi. Yeni eve taşınalım kanka. Nasıl olsa zenginiz ya.
Evet. Nasıl da olsa zenginiz. Güzel bir eve taşınalım.
Evet.
Evet.
Hem.
Aa.
Kanka, e, kanka dedi.
Şöyle.
E, kuz, kanka.
Kanka ne yapıyorsun? Ha bu ses ne?
Ya bu kapıya yine yemek.
Hadi kanka gel gel gel. Gel kardeşim o şey.
Kanka hadi gel. Kanka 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 ama kanka bir şey unuttum.
Kanka gel şeye gidelim. Denize gidelim kanka, denize gidelim.
Kanka parayı almayı unuttum ben ya.
Abi,
Neredesin ya? Ben saklamıştım.
para cebimde abi.
Abi e, bir milyon T L versene. Kanka.
İstediği kadar dokuz milyon T L bile.
Abi zengin işte, ne yapacağız? Zenginlik versene be.
Ah kanka.
Ah, teşekkürler. Telefonu almaya gidelim ya. Hadi gel. E, bak şeyden de şeyden de para çekelim.
Kanka telefon almayı unutma.
Kredi kartımızı nasıl olsa zenginiz yani. Bir sürü para para dolaştıralım yani.
Evet ya abi. Kredi kart. Abi bende var kredi kart. Gel.
Kredi kart değil, normal para alacağım ben o işte. Ha, normal para değil, kredi kartı kredi kartı kartı var, var mı ama iki tane sende?
Bende de var normal kart, gel abi.
Bir tane bir tane bana versene kredi kartı.
Gel kanka hadi gel. Abi al.
Ver.
Bende bir tane ye, bu var kart pembe, mavi benim.
Tamam.
Ah.
İkimiz de mavi kullanırız.
Pembe kart var tek. Bende bu var.
Tamam. Ee, arkadaşlar hemen geleceğim videomuzu videosu. Annem, annem telefon bir şey istedi. Ay, ka- kanka. Ee, bugün ben şu Feyya'yı Feyya'yı bu.
Arkadaşlar hadi. Abi gelin gelin. Arka, arkadaş ben süreyim, beraber gidelim arabayla.
Tamam abi ama bir bay
Ben bunu süreyim abi, ben bunu süreyim.
abi ne oldu, zaten zenginiz.
Abi sen bunu sür ya. Sonra sürersin sen.
Abi lütfen.
Araba zaten çok pahalı.
Evet.
Milyonlarca. Kaza yapmak.
Evet ya. Yani.
Çünkü araba çok şiddetli.
Ya ay arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Kanka telefon almaya gidelim.
Telefon bende var.
Kanka versin olsa. Kanka bir dakika, para çekmeyi unuttum.
Evet kanka, buradan para çekmeliyiz banktan.
Kanka ama kredi kay kayıtı
Bak bende var. Gel.
kredi kartları nerede olacaktı? Onlar nerede satılıyor?
Ne?
Kredi kartları.
Kanka beş dakika bekle hemen geleceğim.
Abi kredi kartı.
Nerede satılıyor, ben de alayım.
Telefonun bitmedi mi işin oğlum dediğin gibi?
Baba herkes giyiyor. Yok kusura bakmayın hadi.
Oh.
Kanka kredi kartları nerede satılıyor?
Abi kredi satılmıyor, aldık ya.
Bir dakika. Bir dakika. Ben bunların kısa yolunu yolunu bir tercih etmiştim.
Abi nerede araba? Kaçırdılar.
Yok yok ben aldım.
Geri gel.
Tamam. Allah. Şu an telefon almaya geldim.
Nerede?
Geldim. Şöyle en iyi ama ben de bir milyon daha T L var. Hı.
Bu ya.
Geldim. Araba kaçıyor. Ha, kardeş, kardeşim.
Gel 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 gel. Kanka gel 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 kanka gel.
Tamam ben bir şu şöyle uyuyamak isteyeyim de. Allah, arabayı vurdum değil mi?
Kanka gelsene ya.
Tamam hemen gideceğim kanka. Allah. Ah, gel.
Ya bu, bu, bu ne biçim kız lan geliyor.
Hemen. Kanka.
Beş kanka ben gel.
Kanka geldim.
Gel. Gel kanka bin atla.
Ka- kanka bir şeye bak bakacağım da. Şey, e, nedir ya? Bir yerden önermiştim bunu yaptın diye. Hala gelmedi mi? Arkadaşlar hemen ben bir video duydum. Hemen gidiyorum. Hemen geldim. Hiç kimse bırakmıyor. Kaç bindeymiş? Kardeşim hadi gel bir, bir şeyler almaya gidelim mi?
Kanka dur ya.
Zengin iş yani bak. Mavi de ben, ben de var. Kanka.
Abi sen birazcık ucuz da.
Şunun motoruna bakın, bakayım kanka.
Abi sen motoruna bak.
Bir dakika.
Yoksa duruyor ya bazen kanka ya bir şey yok.
Hı, tamam. Allah bir dakika kanka.
Kanka motor arkada.
Hmm.
Bu spor araba.
He tamam. Spoy mu ben unuttum kanka.
Ah.
Şöyle bir açalım. Şuraya bir tam ayarlama yapmam gerekiyor.
Of kanka. Dur araba çalışmıyor.
Tamamdır kanka, hallettim hallettim, hadi bas.
Araba çalışmıyor kanka. Dur.
Çalışmıyordu. Çalıştırsana.
Kaydı bir dakika. Şunu, şunu yeniden bağlayayım. Şöyle yaparsak şunu da şöyle. E, ay, şu tarafta bir eksiklik var. Yağ akıyor kardeşim, yağ akıyor.
Aa!
Hemen ben bineyim.
Ne kanka, ne oluyor? Arabadan duman çıkıyor.
Ah, da, da.
İt it it.
Kardeşim yağ ya yağ akıyor.
İtiyorum itiyorum. Abi it.
Yağ akıyor.
Çalışmıyor abi, çalışmıyor.
Abi hemen ne yaptın? Yeni araba almaya gidelim.
Dur abi, bunu en iyisi tamir.
Ka- kardeşim birazdan araba yanacak. Bir dakika.
Ya kanka ben çok iyi, ben çalışmıştım tamirde. Bu yanmaz.
Tamam kanka, ben pek bilmiyorum.
Ona şimdi bir tane su koyacağım.
Tamam ko.
Birazcık değişik su bu, bu yanmasını engelliyor.
Tamam.
Tamam. Hadi şimdi. Şuradan. Tamir tamir la. Dur bir kanka. Ben bu araba birazcık zor çalıştırılıyor.
Tamam.
Ver arabayı.
Ay. Ne yapacağım? İşliyorum.
Aa. Dur.
Aa!
Dur abi. Tamir, tamir, tamir. Abi durdu duman. Durdu, durdu.
Abi sen galiba bunu kilitledin.
Abi evet. Bu tek beni tanıyor. Araba bu spor olduğu için. Beni tanıyor. Orada parmak iz, orada bir el tanıyıcı var. O <laughs> yüz tanıyıcı var. O beni tanıyor. Bak abi gidiyor. Oh be. Hadi gidelim.
Kanka şunun motorunu yap yaptırmaya gidelim.
Oğlum ne, ne oluyor burada? Arabayı ne?
Motorunu yaptırmaya gidelim.
Evet kanka. Ah dur.
Kanka ben süreyim mi?
Yok kanka, bu çok zor sürmesi. Ah, dur.
Kanka ben süreyim. Ben çok iyiyim.
Abi iyi ki bu güçlü bir araba ve kaza yaptığımızda kırılmıyor. Ama çok kötü kaza yaparsak kırılır. Hmm.
Hemen boyatmaya boyatmaya boy, boyatmaya. Motorun da orada da bak. Abi yeni araba almaya gidelim mi? Araba araba
Abi en iyisi, abi bu araba dünyanın en iyisi tek yaptıralım.
araba arabayı buk ettik.
Bu, bu, bu en iyi.
Arabayı buk ettik.
Kanka ben hemen geliyorum, burada kal. Aa, oradaki yapımcı yapıcısı da abi gitme gitme gitme.
Ha?
Tek abi ben oraya yazdırıldım.
Burada.
Gel buraya. Burada kal abi. Gel abi.
Tamam.
Burada kal, ben geri geleceğim. Burada kal. Gelme sakın.
Tamam.
Buradan abiye soracağım.
Tamam.
Kaç T L yapımcısı. Sakın gelme.
Tamam. Hemen. Kapandı.
Ya gelme ya.
Kardeşim otomatik sistem bozuldu.
Lan nerede?
Ben de saçmayım. Arabaya bakıyorum.
Ya abi ya burada kal.
Buradayım.
Ya. Ya gelme ya.
Gelmiyorum, gelmiyorum.
Ya bir he, biliyorum bak geliyorsun, duyuyorum senin sesini. Bak Halim bak. Sakın bak Hüseyin sakın. Sakın gelme. Bak bak görüyorum bak. Bak bak geliyor bile bak. Ya gelme Halim bak.
Yavrum. Duydum.
Bakıyorum.
Kamera var mı bakalım. Dur ne dur. Bunu ben sunayım.
Tamam beyefendi burada kalacağım. Tamam burada mı kalayım? Evet beyefendi burada kalın. Tamam tamam. Hmm, bakın. Nerede bu araba ya? Merhabalar. Şu araba işte. Abi siz misiniz o adamın arkadaşı mısınız?
Yok o e, o benim e, kardeşim.
Evet tamam. Ee, ne sıkıntı var arabada?
Araba bir anda böyle dumanlar çıkarttı. Ben baktığım zaman biraz yağ akımı vardı.
He abi bu spor araba görünüyor.
Evet. Biraz motor motorlarındaki bir şeyler sanki kopmuş, onu da baktım.
Tamam abi biz hemen buna şey yapalım. Biz, biz şuna hemen bir benzini dolduralım. Oradan kontrol ediyoruz. Tamam. Şuradan bakalım hemen hızlıca. Işık lazım. Işık, ışık, ışık. Evet şuradan ışık. Evet bakalım.
Biraz motor biraz yağlı.
Ha abi evet burada sıkıntı var.
Hem araba duydu.
Burada bir çatlak var. İçinden hala çok az duman çıkıyor. Çok azıcık duman var içinde, görünmüyor ama. Ben görüyorum.
Onu nasıl kapatacaksınız?
Biz bunu şimdi bir tane aletle bir kontrol edelim.
<clears throat> Ne ne o ne?
Durun. Evet çat, çatlaklık var beyefendi.
Beyefendi kaç bin T L ise e, kaç bin T L ise e, kaç bin T L ise size kardeşim ödemesin, ben ödeyeyim.
Çok kötü bir çatlak var yakından. Evet çatlak var ve duman çıkıyor. Abi bu çok iyi araba ya. Tamam abi biz bunu hemen bant yapalım.
Benim benim
Şuradan bir aletle.
e, benim arabam da iyi, o da bir milyon milyon dolar araba.
Biz şimdi bunu bu aletle şey yapacağız.
Misal yani.
Lütfen ya- yakında durmayın. Biz maske giyiyoruz.
Tamam. Bakıyorum.
Maskeyi giyelim. Ay abi çok ışık geliyor çünkü. O yüzden giyiyoruz. Evet. Hadi başlayalım. Hızlıca şu maskeyi ama giyelim.
Oldu mu? Araba.
Beyefendi maskeyi giydik yeni. Beyefendi yeni ma- maskeyi giydik, başlayabiliriz.
<clears throat> Ben de bari eve gideyim ya.
Beyefendi durun, para ödeyeceksiniz.
Tamam hemen gideceğim. Yap.
Tamam.
Yaptığınız zaman sakın ha, sakın ha, sakın kardeşime onu ödetmeyin. Yoksa ben de size, size, size çekeceğim var. Hadi. Korkudanış.
Hızlı.
Oh. Nasıl? Evet, bakalım duman çıkıyor mu? Evet, çıkmıyor. Bir dur, buraya motora bir tane.
Hızlıca eve geldim. Şuradaydı olacak hemen arkamda. Çıkırt. Çıktı mı? Yok. Hem evde birisi mi var? Hemen kardeşimi aramalıyım. Dıt dıt dıt.
Alo?
Kardeşime eve girmeye çalışıyorlar.
Nasıl ya?
Ya adamlar evimize girmeye çalışıyorlar. Hemen gel. Gel, ben şu an
Ya kanka ya, bir şey yok evde.
evde adamlar var, görmüyor musun?
Bütün ev... Ya abi yeni ev alacağız bugün zaten.
Ev tam tamam abi ama bir şey diyeceğim.
Boş ver abi.
Bay kapıyı açsana. Ben arabayı alacağım.
A- açtım garajı.
Tamam abi. Bay bay, çık. Bir çıkırt. Abi. Dıt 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 dıt.
Alo.
Kardeşim e, kapatabilirsin.
Tamam, kapattım, çık.
Dıt çıkırt. Ben de, de telefonu kapattım. Arabada bir milyon dolar Allah.
Arkadaşlar biz arkadaşlar biz hemen videoyu durdurup ge- geri geliyoruz.
Arkadaşlar hemen geldim. Ya ya çocuk mu alsak? İkimize hem e, ilk ilk giden Allah. Abi iki üç arabayı park edelim. İçeride çocuk var mı?
Var.
İlk giden çocuğlar, ilk giden çocuğlar. Çocuğum hadi gel, ben senin baban olacağım.
Alim video dursun. Video durdu.
Senden vazgeçtim. Şey alsın. Hadi gel.
Hadi.
Hadi gel benimle.
Üç. Hadi ben hazır mısın çekmeye? He?
Sen misin benim yeni babam?
Tamam mı?
Sen misin benim yeni? Sen misin benim yeni babam?
Alim sen yoksun. Alim Deniz on birde sen yoksun. Tamam.